Merhaba prens.
Merhabalar.
Prenses yok yan odada.
Ya bizim zaten bir işimiz yok şu an. O ileride. Şu an bizim bir sizden bir isteğimiz olacaktı da.
Ne isteğiniz olacak?
Indochina.
Bence prensesle ileride eğer ki hani bağlarınız kopsun istemiyorsanız bize kalsın minik kuş. Bilmiyorum, orada bize biraz lazım.
Bize de lazım şu an.
Bize daha çok lazım.
Uçak basıyoruz.
Ya la, lastiği verebilirim ama tungsten bizde kalsın bir süre.
Evet.
En azından kendimizi toparlayana kadar çok müşkül durumdayız.
Olur.
Bize lastik yani Sovyetleri de satabilirdik de satmadık.
Sovyetler zaten bize verdi vereceğini.
Ha evet, yok hani Sovyetler satabilirdik de satmadık. İleride lazım olurdu işte oldu.
Evet, anlaşmamıza sevindim.
Şunu da yolladım.
Ya bir de şu kam şu şeyleri de verebilir misiniz?
Aramızdaki ilişkilerin artması için ha
Kamboçya'yla Laos'u. O boş topraklar.
vereyim.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
<laughs> İyi günler.
Efendim merhabalar.
Evet buyurun.
Nasılsınız efendim?
İyi diyelim, iyi olalım. Umarım siz de iyisinizdir.
Ya bizler de iyi olmaya çalışıyoruz işte sizin gibi iyi diyelim iyi olsun. Şimdi efendim biz bir toprak satın alma yapmak için gelmiştik.
Elbette.
Lübnan ve Şam'a kaç diyorsunuz?
La dört diyorum.
Dört.
İçinde de var.
Kaç var içinde?
İçinde bir var ama Türkler seti bozduğu için sıkıntı tabii yani. Manpower da var. Güzel yani.
Ya şimdi siz oraya dört diyorsunuz da ya ben oraya iki düşünüyordum da hadi üç olsun.
Hadi üç olsun, anlaştık.
Pekala gönderiyorum o halde. Şöyle bir, iki, üç.
Gönder bakalım. Tamam, e, atarsınız tekrardan kurulunca.
Siz bize de buraya bağlarsınız kurulunca.
Olur.
Görüş- görüşmek üzere efendim.
Görüşürüz.
Lady Isabel merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, Belçika'daki başarılarınızdan dolayı sizleri tebrik ederim General. Kraliçe Hazretlerine de en içten dileklerimi gönderirsiniz.
Ya ufak bir mücadele etmemiz gerekiyordu. Belçikalılar şahsi meselesiydi. O kadar. Yani sizi de biz tebrik ederiz Lüksemburg ve Hollanda konusunda tabii ki.
Anlıyorum. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Ee, kendileri Alman olduklarını bildirdiler ve Reich'a katılmak istediklerini ilan ettiler. Bizler de seve seve kendilerini kabul ettik.
Yani ben sizlerin çok daha başarılı işler yapacağına inanıyorum. Ve aramızdaki dostluğun ve samimiyetin daha da artması gerektiğini ileride tabii ki de düşünüyorum. Belki sizler de aynı fikirlerde olursunuz.
Peki tabii. Tabii ki, tabii ki. İki ülke arasındaki ilişkiler hiçbir zaman kötüye gitmedi ve dahi e, bizlerin de Kraliçe Hazretlerine hürmeti sonsuz. E, bizim birbirimizi yemek yerine tam aksine dünyada artan komünizm ve demokrasiyi sonlandırmamız gerekiyor.
Katılıyorum.
Bu ittifaklığımızı fiili bir boyuttan resmiyete dökebilir miyiz?
Yani biz erken dönemde savaşmaktan eee, çok fazla bir haber bir ülkeyiz. Yani yok, ittifak olur, olmaz demiyorum.
Biz savaş mı dedik efendim?
Lakin eee, erken dönemde kendimizi en azından toparlayana kadar eee, bizim pek yapabileceğimiz bir şey yok.
Biraz kendimizi toplamamıza izin verirseniz ittifak olarak zaten güzel işler yaparız.
Yani Reich'ın herhangi bir şekilde Avrupa sahasında bir agresifliği olmayacak. Tam aksine defansif bir savaş durumunda olacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi Fransız ülkesi ile herhangi bir sorunumuz yok. Sizler ne zaman isterseniz bu ittifakı e, resmiyete taşıyabiliriz.
Ben de aynı şekilde mantıklı olduğunu düşünüyorum bu düşüncenin. Aramız e, daha iyi olur zamanla tabii daha fazla.
Peki o zaman <clears throat> bizler sizi daha fazla rahatsız etmeyelim.
Estağfurullah.
E, Kraliçe Hazretlerine hürmetimizi iletirsiniz. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.
İyi günler, görüşmek üzere.
Merhaba Isabelle'cim.
Isabel yan odada. Efendim, e, bu Amerikan ve Japon ittifakının durumu ve izahı sizler için nedir veya bizler için nedir? Bilginiz var mı?
Yani benimle oraya geçti imzaladılar en son. Olan o. Yani ben de bilmiyorum ne olduğunu tam.
Ben de anlamadım.
Ya bir de Endonezya garantisini çektirdiler zorla. Yapacak bir şey yok. İki donanmayla kapışamam. Bir yeter de ikisi yetmez.
Rajlar nasıl? Rajlar bağımsızlığını ilan et.
Raj'la koptuk ya koptuk.
O ilan edemedi galiba ama. Kaldı gibi.
Yok. Ya kaldı yani. Savaşa gir diyor biriyle girmeyeceğim ben de dedim. Otursun öyle oturduğu yerde.
Ha, ha, bağımsız kalamıyor tabii.
Ya kalamıyor hiçbiri. İkisi Avustralya'da kalamıyor da beni bıraktı. Kendi bilecekleri iş. Ben onlara dedim. Ben yüz güne kırk dört uçağımı da açacağım.
Hı.
Erken gittim endüstriye. Kendileri bilir. Elbet birileri çıkar bizim karşımıza. Yani bir gün bir yerde çıkarlar.
Peki otokrasi dönebiliyor musunuz?
İhtimali var evet.
Diyorum ki e, Almanlarla bence sizlerle arasında bir sorun yok ve Almanlar e, bir üçlü pakt çoğu sorunumuzu çözerdi siz ve bizim.
Evet ama donanma lazım yine de. Yani bu, bu sorun
E, biz biz varız yani o donanma konusunda biz yardımcı oluruz.
hmm,
Donanmayla alakalı e, enfes e, buluşlarımız var.
olab- olabilir.
Eğer ki otokrat dönecekseniz bir Almanlarla konuşun bence. Ve böylelikle hani e, bu Japon baskısını en azından bir yere kadar tutabiliriz. Ve Sovyetler de Batı üzerine kesinlikle yürüyeceğini düşünürsek Almanlar Batı ile uğraşırken biz de muhtemelen Japon ve Amerikalılarla uğraşacağız.
Evet ikimiz hani uğraşırız uğraşmasına da dediğim gibi hani ben bir düşüneyim bunu bir.
Lütfen yani düşünün çünkü o ittifakın sonu pek hayır alamet değil.
Düşünsem iyi olacak. Evet orası belli.
O halde hayır, İberya ile görüşeceğim.
Kalmar'la görüşünüz mü? Onu da gördüm iyi oldu.
Kalmar'la görüşmedim ama daha.
Tamam siz o zaman onda da görüşün. Ben de bir ayarlamaları yapayım.
Pekala.
Tekrardan görüşürüz sizinle.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Biz hiç kimseden trade alamıyoruz, onu anlamadım.
Ee, şey diyeceğim sana. Şu şeye e, Industrial Expansion'a git. Orada artı bir resource slotu al. Sonrasında aşağıda e, D M A'dan artı bir daha alalım. Altı resource slot oynayalım. Keyifli olur.
Nasılsınız?
Ya iyi olmaya çalışıyoruz işte. Uğraşıyoruz siz.
Efendim biz çok kötüyüz maalesef.
Maalesef hepimiz kötüyüz.
Eee, ben sanırım Japon ittifakından küçük bir eee, tehdit alıyorum diyeyim.
Hı.
Eee, efendim hemen altınızda bir Honduras devleti görmek ister misiniz?
Hayır.
O halde beni desteklemeye ne dersiniz?
Yani seni desteklerim. De <laughs> desteklemesine de yani bilmiyorum ben ne kadar yeterim. Yani ne olur ne biter.
Ya açıkçası ben birazcık yardım alırsam çok rahat tutabileceğimi düşünüyorum.
Almanlarla konuştun mu? Ya da İngilizlerle.
Onlarla da konuşacağım sizden sonra.
İngilizlerle konuşabilirsin önce. Eğer ki ne zaman ultimatom yedin mi?
Evet, yedim.
Ki biz girersek ne olacak acaba?
Hem
Yani
Eee, sizden sonra hem Almanla hem de İngilizle konuşacağım.
siz konuşun, eğer onlar okeyse biz sizi koruruz. Üçümüz de garanti atarız. Siz gidin bunu ikna edin. Ben okeyim garanti atmaya.
Ta tamamdır. Tamamdır efendim, teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
Ben kaynak çekemiyorum. Bende mi bug yoksa anlamadım onu.
Yok. Genel e, şey bizim galiba fokuslarımızdan biri kilitledi onu.
Bakarsın. Çünkü üretemiyoruz. Yani askeri şeyimiz oturdu ama üretemiyoruz. O sıkıntı.
Belki fokusla alakalı bir şeydir. Bakıyorum. Evet, burada var. Love International e, çözebiliyoruz.
Nerf'ümüz varmış öğrendim, düzeltiyorum.
Evet, yok ben de çözdüm. Eğer ki e, United e, Kingdom'dan support istersek çözebiliyoruz.
Efendim tekrar merhaba.
Evet.
Eee, Alman hükümetinden bir garanti aldık ancak İngilizlerden alamadık. Kendileri Amerika ile aralarını bozmak istemiyorlarmış. Hani destekleyip desteklememek Peki, çok teşekkür ederiz.
O zaman biz de vereceğiz size garanti, merak etmeyin.
Şöyle bir non-aggression atsam.
Evet.
Teşekkürler efendim. Kendinize iyi bakın, iyi günler.
Görüşmek üzere. Ona nasıl olabiliriz?
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Siz?
Bizdeyiz. Efendim, siz Avrupa'da gelişen olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani Almanlar Polonya'yı ilhak etti, Hollanda'yı ilhak etti, Macar'ın hali şey filan.
Valla
Biz korkuyoruz yani efendim.
e, hepimiz korkuyoruz canım. O yani korkmaysa hepimiz korkuyoruz.
Ya ben açıkçası korkmuyorum, tankıma güveniyorum efendim.
Ben korkuyorum ya.
Yani diyorum ki isterseniz sizle birlikte bir olup Almanları şişleyebiliriz.
Yok. E, çünkü yani yapılan e, Almanlarla aramız bizim o kadar da kötü değil. E, sıkıntı şu yani Amerika veya Japon'a bakarsan onların İberya'yı istediğini görebilirsin. Hatta eğer ki az bir şey Avrupa <laughs> şeyden hani çekiniyorsan ben yerinde olsam İberya'ya garanti atardım.
Evet.
Çünkü İberya düşerse hepimizin üzerinden geçecek kadar ordu getirirler.
Allah efendim, yani ben tarafsız kalmayı gözetliyorum.
Tarafsız kalan bertaraf olur.
İberya'yı da nasıl koruyabiliriz?
Garanti at, savaşa girelim. En azından çekilsin.
Yani şu an şu an Almanların Almanlar bizim sınırımızda öyle bir ordu tutuyor ki efendim.
Evet efendim, Macarlar bize saldırmayı planlıyorlar Almanlarla beraber.
Aynen, bize saldırmayı planlıyorlar. O yüzden biz tarafsız kalmamız en iyi. Bence şey olacak, karar olacak.
Biz kendi unuttuk efendim. Biz Avrupa'da yokuz. Biz öyle bir ülke, böyle bir ülke yok yani.
Yani eğer siz bize garanti atabilirseniz o zaman belki biz de İspanya'ya atabiliriz.
Yani İspanya atacağınız garanti sizi de kurtarır. Ben o yüzden demek istedim.
Ya atarız efendim, sıkıntı yok ama siz bize bir garanti gelir mi efendim?
Efendim peki İngilizler yanınızda mı sizin?
Yani ben size garanti atmam çok iyi olmaz ama Almanlarla
Sizden bize.
Hı.
aranızdaki sorunu çözmeye çalışırım.
Efendim peki İngilizler aranız nasıl Sayın Fransa hükümeti?
İngilizler aramız kötü değil.
İngilizlerle aranız iyi mi?
Kötü değil.
Hı.
Tamamdır, güzel efendim. Tamam, ben İspanya'ya garantimi attım efendim. Biz gidiyoruz, iyi günler, kendinize iyi bakın.
Günler.
Buyurun.
Efendim bu İspanya konusu beni çok düşündürdü ve e, Amerikalıları ve Japonları yanımızda sınır olarak tutmamaktansa biz de onları garantiledik. Zaten fikri de biz attık. Yani bence her ne olursa olsun İtalya ile bile aranızda bir münakaşa olursa bile yani ben e, Oranın muhakkak savunulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Az önce e, Romanlar ve diğer Balkan ülkeleri ve müttefiklerimle de İtalya ile ilgili konuşuyorduk. E, İspanyollar kendi durumlarını gelip bana bizzat kendileri belirttiler. İspanya konusu oldukça mühim. Bunun farkındayız.
Kesinlikle.
Ancak İtalyanlar da Avrupa'da şu an bir çıbanbaşı olarak karşımıza duruyorlar. E, bizler her ne kadar Avrupa'da bir savaşı istemesek de ve buna yönelik, barışa yönelik bir tutum sergilesek de kendileri gerçekten zorlamaya başladılar. E, Bizler kendilerine bir şans daha vereceğiz. Yeteri kadar şans tanıdığımı düşünüyorum. Ancak en ufak bir yanlışlarında e, İtalyanları da affetmeyeceğim.
Biz donanmaya yönelik sizinle olan dostluğumuza mütabık olarak ve e, donanmayla beraber şey yapmayı düşünüyoruz yani. İyi bir donanma kurup ay- Doğu, batıdan gelebilecek tehditlere karşı yani engellemeye çalışacağız.
Bizlerin şu anki uçak gücü e, Amerikalılar ve İngilizlerle yarışabilecek bir durumda mı? Evet. E, ancak üstüne Japon uçakları da geldiği zaman bir yerden sonra cepheler tıkanacak.
İşte ben de onu diyorum.
E,
İngilizlerle İngilizler tarafsız oldu. Bizim tavsiyemize uydular ve İngilizlerle neden iyi geçinilmesin?
yani İngilizlerin karışmadığı bir savaş, olası bir savaş durumunda e, uçak üstünlüğü mutlak surette bizim yanımızda olacak.
İngilizlerin ittifak olduğu bir savaş düşünün. İngilizlerin dost olduğu bir senaryoyu düşünseniz çok uzak mı, ütopik mi olur bilmiyorum ama İngilizlerin ittifak olduğu her senaryoda eee, yani benim size söyleyeceğim tek şey zafer olur.
İhtiyacımız var. İngilizlere ihtiyacımız var, bunun farkındayım.
Yani
Kendileri de eğer buna sıcak bakıyorsa ki tarafsız bir ideolojiler.
en son sıcak bakıyordu ve tarafsız görüşe geçiş yaptılar. Bu bir işarettir. Hı.
Umarım bizler İngiliz desteğine hayır demeyiz dediğim gibi.
Yani koloniyal bir harp söz konusu olursa e, bunlar herkes yer alır. Özellikle de İngilizler de yer alır. Ki İngilizlere o ittifakla istemediklerine çok eminim. Zaten isteseler bile alabileceklerinden şüpheliyim. E, yani hedef ya sizsiniz ya benim ya İngiliz. Belki üçümüz de.
Evet, hedef biziz.
Evet.
Bizim üzerimizden herhangi bir şekilde sizlere gelemeyecekler.
Ayarladım.
Onun garantisini veririm. Ve yakın zamanda da donanmaya yaptığımız atılım e, meyvesini verecektir.
sekiz binden fazla fighter kuvvetimiz var. Umarım e, Japonlar başarılı olacaklarını düşünüyorlardır.
Japonlar tek başına hareket etmiyorlar. Ve şu an kudurmuş köpek gibi millete saldırıyorlar.
Biliyorum. Farkındayım. Ee, bizim acil bir şekilde ittifakımızı oluşturmamız lazım.
Size bir şey diyeyim mi?
İttifaka gelmesini İngiliz
İngilizlerle e, hızdan bence konuş.
Bir yirmi
filosuyla da birleşirseniz e, Alman submarine'leriyle de Atlantik'te onlara üstünlük
Hı hı.
Ben hata yapıyorum o zaman submarine basıp.
vermeyeceğimizi düşünüyorum.
Yani Sub, Submarine filosu olabilir.
Submarine basma. E, submarine'leri biz
Ama ana filoyu dövecek filoyu oluştur. Yani bence e, hızlısından bir İngilizlerle diplomasi oturun.
kendilerine mektup attık. E, bize dönerlerse eğer hemen kendileriyle konuşacağım.
Ben ne olur ne olmaz İspanya'nın düşüşüne güvenemediğim için ikinci hassas lordumu, şey Ford'umu oraya atıyorum. Yani sınır boyunca kendi güvenliğimi de istiyorum.
Türkiye'ye e, savaş sebebi oluşturuyorlar. Bizler Türkiye'yi de koruyacağız.
Man İberyalara çağırıyorum bu arada.
Efendim merhabalar.
Hoş geldin.
E, hoş buldum. Az önce Amerika'dan bir demand aldım. Portekiz'in tüm topraklarını istediler.
İngilizleri de bence bir konu çağıralım.
E, şimdi Amerika İngiliz'le konuşmaya gitti.
Ha.
Ya İngiliz o ittifaka kırk ikiye kadar alamazlar.
Anakaranın uçak üslerini fuller misin?
Hatta kırk üç bile olabilir. Çünkü puanları abartı. O ne lan? Lan şey yedik, isyan yedik.
İki ayrı ittifaktan gelecekler.
Allah kahretsin. Bak hanım hiç mi dikkat etmedin ya?
Ve hiç görmedim.
Hı hı hı.
Ama yeme yemezdik ya. Yasa değişmiş herhalde.
Bizler bir iki milyonluk daha ordu düşüyoruz. Bir dört milyonun üstünde bir ordu barındıracağız Avrupa anakarasında.
Biz de tank gücünde e, daha da iyi olacağız. Yani ben İngilizlerle hani e, konuşulduğu vakit çö- çözeceğimizi düşünüyorum sorunu.
Japonlar görüşebilir miyiz altmış?
Hı hı.
Ee, hiçbir şekilde Japonlara taviz vermeyeceğiz. Bizler bir görüşüp gelelim.
Aynı şekilde bizde.
Ee, Japonlar Suriname demanda attılar bizlere sadece.
Amerikalılar da geliyor şu an buraya.
Ee, yani Türkiye üzerinden Balkanlara yürüyeceklerini söylediler bizlere. Bu pek iç açıcı bir haber değil. Ve petrol kaynağımız yok.
İngilizler bizim tarafımızdaysa biz Rusları tutabiliriz bence.
Amerikalılar geliyor.
Ee, İtalyanlarla acil konuşmam gerek ama puanımız ne kadar yeter?
Hmm, bağımsızlık aldı.
Türkiye savaşına girecek miydiniz siz?
Türkiye garanti atmadım ama Türkiye sizin ittifak ittifak alırsanız zaten bu sorun çözülür gibi geliyor.
Hayır, Türkiye maalesef e, Mustafa Kemal Atatürk kendileri.
Ha, bir İngilizlerin yanına gider misiniz çok hızlı? İngilizlere söyleyin e, Türkiye savunacaklarsa biz de gelelim.
Hemen hemen gidiyorum, ben gidiyorum.
Merhaba.
Evet buyurun.
Efendim bizim bir demandımız vardı.
Ee, hayırdır demokrasi seremoniniz bitti de insanlara e, demokrasi mi yaymaya devam ediyorsunuz? Yani kendi içinizdeki sorunları çözdünüz başkalarına mı yönelmeye başladınız? Evet.
Efendim bizim bir Avrupa'ya ayak basmamız gerekiyordu. Avrupa'ya toprağımız yok.
Ha.
Kuzey bölgeniz Marrakeş, Casablanca, Algiers, Clement, Sardinya.
Oralar demantı.
Tamam, topraklarınızın yarısını demand ediyorum.
Reddediyoruz.
Hangi?
Tamam, görüşürüz.
Aa, Casablanca.
Evet, evet efendim buyurun.
Casablanca ve Marrakeş'i sana vereceğim ama aa, İng- Amerikalılara vermemen lazım.
Tamamdır.
Ee, efendim, e, birilerinin hedefi direkt Fransa anakarası olacak.
Heh,
Olası bir savaşa girdiğimizde direkt e, mihvere girmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
zaten daha savaş sebebi almadık ama aldığımız zaman direkt gireriz.
Ben bir yüz yirmili direkt sizin anakaranıza getireceğim.
Ya çıkan adamı tankla boğarız. Burada tek sorun Amerika zaten buraya kendi başına gelemez. Lakin Amerika buraya tankla şeyle e, İngiliz alıp gelirse o zaman sıkıntı. Ama İngilizle müttefik olmaları diplomatik açıdan saçmalık. Çünkü e, İngiliz'in Avustralya'sını, Hindistan'ını e, ve aynı zamanda da hani ayrılabilecek bütün kolonilerini ellerine çalıyorlar. Yani bilmiyorum.
Japonlar bize Suriname demanda atıyor. Yani Suriname'i savunamam. Suriname için de erken dönemde savaşa girmek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ne tavsiye edersiniz?
Sorun mi?
Evet. Yani
Efendim, kusura bakmayın.
Hı, verilebilir belki.
Çok acil bir durum var. Almanlar demandı düşündünüz mü? Chelsea payımız bitiyor. on gün kaldı, ona göre gireceğiz. Net bir cevap alamazsak. Sadece Suriname.
peki bizler kabul ediyoruz.
Edilemez değil.
Bağlayın Japonları.
Siz demant atana kadar bilmiyordum.
Japonlar bu agresif Amerika'nın tutumunu destekliyor musunuz gerçekten?
Evet.
Kendileri olur olmadık herkesin işine burun sokuyorlar. Sizin işinize de sokmayacaklarının bir garantisi var mı?
Var.
Neymiş o garanti?
Donanma olarak üstünlüğümüz.
Bilmiyorum, kendilerinden çok emindiler. Başkalarına da ihtiyacımız yok dediler.
Yani şu anın konusu o değil. Yani bizim aramız bozulmayacak kadar sağlam.
Bizler verdik.
Peki.
Dost dediğin peki, iyi günler.
Teşekkür o zaman. İyi günler.
İngiliz gelirse bu ittifaka bunları bertaraf ederiz. Neye uğradıklarını şaşırırlar.
İ- İngilizce demand atmışlar. İngiliz de korkuyor.
Hı.
İngiliz korkmasın, gelsin konuşalım. Gel yeneriz, biz donanmaya döndük, yeneriz. Bak bak bizim donanma sayımız şeyimize şey hızlı artıyor. Ben altmış yetmiş noktada da çıkarım. Havada da zaten yakınımıza yaklaşamazlar. Ne nereden çıkarmazlar? Birleşik Armadamızı yenemezler. İç denizde hele. Mümkün değil.
Eee, ne kadar uçak rezervleri var? Bunu bilmiyorum da.
İngiliz yanlarında olmazsa e, bile Amerika'nın uçak rezervi tartışılmaz aralarında en iyisi. Ya bir şey diyeceğim. Bunlar şimdi de İtalya'ya demant atıyor. Bence birleşip bunları dövelim. Şımardı bunlar.
Dövelim.
Gerçekten şımardılar.
Eee
Birleşip yani gerekirse bunlara gidelim. Bir taviz vermeyelim.
Ee, Türkler demandı kabul etmiş.
Aha.
Hadi canım. He?
Ya Sayın Mustafa Kemal niye böyle yapıyor anlamadım ki.
Ya
Ya a- acilen acilen toplanalım. Bunlara yani e, bu durumu bu nedir ne saçmalıktır. Birleşip bunları dövebiliriz ya. Papal State gelmek istiyor.
Biraz var.
Ben Papal State'i de koruma taraftarıyım bu arada. Ama o da o da kabul etti ya.
Gelsin, ben de gelsin.
O da Tunus'u kabul etti. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Efendim geliyorlar. Bana garanti atmanız lazım.
Atacağız ama siz niye Tunus'u Amerikalara verdiniz?
Efendim çok baskı çok baskı yaptılar efendim bize.
Ya madem orayı verdin e, niye
Alternatif niye aramadın?
Ama non-aggression'ım var Amerikalılarla efendim.
e, tamam biz seni koruyacağız. Bence yani korumalıyız.
Tamamdır. Ben de
Bunlara karşı birleşmeliyiz de yani.
yani o yüzden ben faction'a basıp size geleyim mi efendim Sayın
Evet,
Tamam mihvere katılsın o zaman sen tutarsın her türlü.
Almanya?
<coughs> Gerekirse biz de İngiliz'le ikinci ittifak kurarız.
Evet.
Kurarız yani.
Efendim Decision'dan gönderiyorum o zaman size faction daveti gönderdim. Buyurun.
İngiliz gelsin biz
Ben geldim.
Tamam öyle yap.
İngiliz'le ayrı ittifak kuralım.
Buradayım.
Efendim bu şımarıklara haddini bildirelim.
Geldim buradayım. Buyur.
Mihver
Ben baz döndüm ben donanma döndüm zaten şu an fark etsin.
aha, yani Papa'yla e, Almanlar birleşti ittifak olarak Mihver'de demantları reddedecekler. Ortak olarak İspanya'yı da koruyalım. E, bu nedir ya? Biri gidiyor Trakya alıyor, biri gidiyor Tunus'u alıyor, biri gidiyor Sovyet hükümeti atıyor.
Vallahi efendim
Bu saçmalıktır. Haddini bildirelim.
Edirne bile gitmiş.
Abi beni çok ezdiler ben bir şey diyemiyorum. Her şeyi aldılar benden neredeyse.
Ya senin elinden rajını al- almaya çalışıyorlar.
Evet.
Avustralya gitti. Kolonyal topraklara göz dikiyorlar. Nedir?
Yani sesim çıkmadı şeye Sumatra Java'ya.
Evet.
Yetmedi zaten yani tek başıma yetmez bildim gibi.
Ya biz sizinle ittifak kuralım. Almanlar da hangimize saldırırsa yani hangi taraf hangi e, ofansif yaparsa diğer tarafa savaş açsın.
Amerika'da çok uçak var.
Vallahi efendim düşündüğüm kadarıyla Edirne'den püskürtürüz de donanma kazanmamız lazım Akdeniz'de.
Hı hı.
O zaman donanmayı verelim.
Şöyle Amerika gördüğüm kadarıyla çok fazla şeye basmıyor. Em, herhalde şey basıyor şu an.
Donanma basmıyor evet.
Hmm, Konvoy falan basıyor Submarine'le. Şey diyorum ben. Hani donanmalarını yeriz zaten. Sıkıntı yok o konuda. Ben sadece şey bekliyorum şu an. Hani Amer- Kanada cephesinde de oturabiliriz herhangi bir sıkıntı. Kanada ben de zaten.
Kanada sizinle mi?
Evet.
Tamam olur. Bize ittifak daveti yollayın. Haddini bildirelim.
Efendim beni de alır mısınız acaba?
Oraya oturabilir miyiz işte sıkıntı ama.
Romanya'da alır mısınız? Ben arada kay- kaynayacağım çok kötü.
De
Mihver'e katıl.
Miğfere gel.
Ben
Biz de Alliance'e
Gel.
Almanlara katılmayayım.
girelim. Ee, adamlar hepimizden ufak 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 yıl bazlı olarak alacak eğer dur demezsek. Biz de İberya'yı alabilir miyiz? Puanımız yetiyor değil mi? Biz de İberya'yı alalım bence. İngilizler.
Al.
gelsin Faction'a.
Efendim Sovyetler ne yapacak peki? Sovyetlerle konuşalım mı?
Valla Sovyetlerle de konuşalım. Ee, Sovyetler...
Sovyetlerle benim bir görüşmem gerekiyordu.
Sovyetler de şeyden girerse.
Sovyetlerle de şeyden konuşalım ya. Nerede o?
Biz e, Moskova'ya gidip hemen çağırıp geliyoruz.
Aslında efendim Kanada'ya tank getirebilirim ya.
Ben bizde de var. Bütün tankım oraya yarın.
Ne bastınız efendim? Met mi evi mi?
Heavy.
Efendim Honduras, Honduras bana
Ben de evi bastım ya.
Merhabalar.
Ya sevgili Sovyetler Birliği, sizin de canınız Japonlar ve e, Amerikalılardan dolayı yandı mı?
Çok.
E, efendim Honduras bana girdi bu arada.
Ben tedirginlik hissediyorum sadece.
Tamam.
Dünyadaki herkese karşı yani ben benim paranoya hala bir...
Yani ben diyorum e, Sovyetler Birliği sizin de kaybedilmiş topraklarınız var Japonlar üzerinde. Gelin bunlara haddini bildirelim. Böyle her yerden sakal alıp alıp gitmek nedir?
Aynen öyle efendim.
Efendim çok iyi diyorsunuz. Yani biz de düşünüyoruz ya bunlar bize saldırabilirler yani bir etrafımızı çevirmeye başladılar. Lakin Almanlar da sınırda tutuyor askerleri. Ben anlamadım. Bize, herkes bize kullanıyor biraz.
Ya ben size söyleyeyim, size en çok sıkıntı çıkaracak olan Sovyetler, şey Japonlar Ural demandı. Birazdan Ural demandına geleceklerdir. İran konusunda, Arabistan konusunda, hatta gidip Türkiye'nin Edirne'yi, Yunan'ı, e, Central Makedonya'sını, Tunus'u, aynı zamanda da koloniyeli almak nedir? Ve demant atıyorlar hepimize tek tek. Birleşmezsek tek tek yiyeceğiz bunu.
Doğru diyorsunuz. Efendim peki nereden saldıracağız bunu? Biz bu, hadi biz bu
Siz Japon cephesini açın, biz Amerika cephesini açalım.
Ee, Japon'a çıkarmayı kim atacak ya da Amerika'ya? Japon'un donanmasını dövebilecek misiniz?
Donanma konusunda artıyoruz. Donanma konusunda zaten onların yatırımı yok. Biz donanma konusunda fena durumda değiliz. Ben tanklarımı sınıra getiriyorum ama acilen İngiliz ve Kanada'nın ikmalini yapması lazım e, şey sınırına, Amerika sınırına.
Nereye?
E, yani bizim şey sınırını tutmamız lazım. Biz de tankları götürdük mü? Ya ben ana, ana line'dan tanklarla oynamayı düşünüyorum şurası.
Şey soracağım.
Heh.
Efendim,
Escort filosu olan var mı aranızda? En önemli şey şu an
İngiltere.
Var, bende var.
Tamam. E, ikimizin de tek şeyi şu olsun, escort filomuzu korumak.
Ama
Bizim tanklar çok güçlü yani karşısında dayanamazlar. Sadece
Ya bende zaten şu an kırk tane mekanize var. Hazır yirmi bir tane. Koyacağım her yere, çıkartmaya emmem ben yani.
Şu an en büyük sıkıntı üç taraf içinde hem Komintern hem Miğfer hem Alliance için petrol. Petrol kaynaklarının çok büyük bir kısmı onların elinde.
Ya.
Amerika Amerika'ya karşı savaşacağız.
Alman beni Japon çağırıyor.
Ee, reddedin, size bırakın saldırsınlar, sonrasında e, bir kere ofansif girsinler, biz onlara girelim sonra tekrardan ofansif.
Ee, bir şey söyleyeceğim Sayın Almanya ve Fransa, bir de İngiltere. Efendim önemli olan bunlar da şu an bomber basmışlar. Bombalamak için Tunus istediler büyük ihtimalle benden.
Hiçbir işe yaramayacak. Hı hı.
Yani Roma'ya falan uçak çekebilirsiniz Sayın Almanya. Çok güzel olur.
Onu ben çekerim. Benim uçak rezervim var, ben çekerim onu da.
Ya Ben size söyleyeyim, savaş onların toprağına götürürsek İngilizlerin takviyesiyle...
Aha, geldi.
Tamam.
Bana girecekler bu arada, bana girecekler.
Tamam, herkes reddetsin zaten, biz de onlara gireriz. Eğer siz ofansif girerlerse merak etmeyin.
Tamamdır.
Ee, Sayın Fransa, efendim siz de piyade çekiniz Tunus'a. Bir Tunus'u işgal etmeye çalışalım.
Tunus'a şu an değil. Ben e, İngiliz ana şey İngiliz demişim. Kanada ana karasına gönderiyorum. Şu an orduları Tunus'a geliyor bu arada.
Ama-
Görüyorum.
Tamam, ben o Tunus'a ordu çekiyorum efendim. Tunus'u geri alacağım onlardan birazdan. Bekleyin.
Ya sana bir şey diyeyim mi İtalya?
Ee,
Sol cephesinde sana vereyim.
Tamam, orayı da alırım, sıkıntı yok. on iki on iki bölerim.
Ben dört yirmi dörtü Kanada. E, Mihver siz aşağı gidin, ayrılın. E, siz Japon üzerine bir hamle, biz Amerikan üzerine bir hamle düşünelim.
Tamamdır efendim. Ayır, ayıralım
Tamam.
Ben bir görüşüp geliyorum o zaman Amerika'yla.
Tamam.
Tamamdır.
Ee,
Bakanım ben dört yirmi dörtü Kanada cephesine çektim. Lojistikleri de atıyorum oraya.
Tamam. Ben şuraya e, şey raid vereceğim. Gebersin.
Hı hı.
Uzun istişareler sonrası Japonlara girmeye karar verdik.
Hı hı.
Zuko'yla beraber biraz istişare ettik. Lakin bize birazcık hava gücü lazım olabilir belki.
Hava güçlerini sizden yana ayırabileceklerini düşünmüyorum biz Amerikan seferindeyken. Yani
Hani Amerika, siz Amerikan seferindeyken bana asker de çekecek. Muhtemel olarak askerleri benimkinden daha güçlü.
yok, ben Amerika'nın e, sen Japon'la bire bire kalacaksın. Onu söyleyeyim eğer ki bu olursa.
Savaş çıktıktan sonra girin ki puandan sıkıntı yaşamayın.
En kritik cephe bizimki. Amerika düşerse e,
Ben ufak bir çıkartma yedim sanırım. Aynen.
İngilizler Amerikalılarla görüşüyor. Bir satış olmasaydı umarım.
Ya ben yani İngiliz'in yapacağını düşünmüyorum. Çünkü bizi şu an şey, savunan e, Commonwealth'i, Avustralya şaka gibi gelebilir İngiliz'in e, şeyi, askeri şeyi, e, kolonisi. Diğer yanda Rush. Gidecek adam bağımsızlık için yanıp tutuşuyor. Bak Two Nation Theory, quit in the moment. Ayrılmaya çalışıyor. Kimin desteği? Amerika'nın en başından beri söylüyor. Denizleri ayarlasana. İngiliz'in piyadesinin gelmesi lazım buraya ama ya. Yoksa biz çok kötü olacağız.
Ben ufak bir çıkartma yedim ama muhtemelen tutarım.
Tut yani bence tutarsın. Last stand ver.
Tutarım, Division çekiyorum şu an.
İngilizler Amerikalılarla mı görüşüyor? Yani gelmezse geç kalınacak Amerika'ya.
Geldim efendim, geldim. Çok bir kavga ettim hani o başka yerlerde adamlarla.
Hı hı.
Sizin de üzücü oldu.
Ya şöyle biz <clears throat> Lojistiği hallettik. Sadece sizin ordunuzun gelmesi yeter.
Yolla at.
Kanada sınırına bakarsanız muntazam.
Siz konvoyu şeyde mi bastınız? Tamam, uçaklar oturtuldu mu? Adamların bir sürü uçağı var.
Merhaba, merhabalar.
Evet Liberya buyurun.
Ee, Isabel, sizden State of Jolof'u istiyorum.
Vermiyorum.
Pekala.
E girsin iyi olur ya. Yancı'yı önce indiririz direkt. Şimdi şöyle, benden çok korkuyorlar. Hani donanmadan dolayı. Ben hallettim zaten dediğim gibisi. Böyle bir anlaşmaya çalıştılar da hani olmaz dedim, hiçbir şekilde anlaşamayız.
Ya en bizden daha çok sana zarar verdiler zaten.
Gelme, gelmedi.
Kanada şey Hindistan zaten şu an ayrılır.
Tabii ya.
Savaşa girdiğin anda o Hindistan yok. Ben sana söyleyeyim. Hatta yani Avustralya ayrıldı.
Evet.
Diğer şeylerin de kafasını çaldım. En çok zararı zaten bizden daha çok sana verdiler.
Ya ben onları savaşa bile almayacaktım. Otursunlar yapacaktım da ya, olmuyormuş öyle. Bana kalsa oturturdum ikisini de hani.
Efendim?
Kırtır Japon joined
Ben biliyordum ya. Ben biliyordum ya.
Efendim?
Bence e, biz Amerika'ya
Olur.
Olur.
yönelelim. Siz de Komintern'e yönelin.
Yok.
Doğru. Tamam.
Tamam öyle yapalım.
altı milyonluk petrol silosu diktim Almanya'ya.
Aynısını şu an ben yaptım biliyor musun? Sen daha demeden.
Tamam ben efendim Amerikalılarla savaşmayacaksak Sovyet'e çektim.
Japon'un
Okey. E, İngilizler okeyseniz e, siz şey savaş hedefi al- almaya başlayabiliriz. Ah bir dakika.
Kolla, kollayın efendiler.
Bize girdi.
Tankım var orada benim.
Ee,
Liberya biraz tilt. E, bence savaş e, hedefini alalım.
Avustralya Division'ları Amerika'ya var.
İngilizler burada mısınız? Başlayalım.
Evet.
İngiliz
Burada değil İngiliz. Kazanma ihtimalimiz kaç?
Kazanırız. Zorlar ama kazanırız.
Çok uçağı veriyor.
Uçak önemli değil. Ya, niye önemli değil? Çünkü uçak savaşı gütmeyeceğiz.
Nasıl?
Karada bitirmeye çalışacağız işi.
E ya onlar kes vurursa?
Anti-air var.
Bu anti-air'den hiçbir yerde yok.
Lojistik
Öyle bir şey söyleyeyim sana.
Lojistik strike yeriz burada bol bol.
Söz olması lazım.
Anti-air bas işte o yüzden.
E, Afrika'da kaybediyoruz şu an.
Bakanım bak.
Kapalı.
Oraya nasıl geldi ya? Oraya nasıl geldi ya?
Isabel şey diyor Amerikalılar.
Ha.
Biz çıktık Japon Faction'ından. Zaten Sovyet de yer değiştirmiş Japon'la.
Hı hı.
Benden.
Bu kadar yatırımdan sonra
Ya e, ben diyorum ki e, Almanlar mihvere şey
Bence gerek yok.
Evet.
mihver olarak Sovyetlere yürürken biz Amerika'yı yiyelim. Bakın bizden
Ya da İberya'yı şutlayıp Amerika'yı da alıp Japon'a da çökebiliriz.
bizden daha çok Amerikalılar sizin kuyunuzu kazdı ve ben Amerikalılara başkalarının kuyusunu kazmasından dolayı çok sinirliyim. Bakın düşürebiliriz.
Valla onlar bir şey söyleyeyim mi? On, Japon hep aslında yaptı benim papıtları. Amerika yapmadı.
Ben size şunu söyleyeyim.
Onlar hepsi ona güvendi. Yani o da bir gerçek.
Yani benim size vereceğim eee, şey hani racon, onlara uygulamanız gereken racon. Eee, bunların hepsi bağımsız olmak istiyor ya, ben size Thirteen'i e, teklif ediyorum. Direkt yani komple bütün Amerika'yı. Ve böylelikle diğer koloniler herhalde eee, hani o ayrılık isteklerini Amerika'nın da aranıza katılmasıyla.
Ya tamam olur.
Ben bu savaştan hiçbir şey istemiyorum. Sadece şunların yok olmasını istiyorum.
O zaman edelim.
Destekliyorum.
Girelim diyorsanız girelim dedim ya benim donanmamızı ver şey, herkese ver şey.
Girelim. O zaman savaş sebebini oluşturun istiyorsanız.
Commonwealth'in
Bu arada eee,
Ama o, o olur olmaz şey bana savaş açacak ama. Dikkat edelim ona.
ne?
Şey e, Japonya.
Tamam açsın canım.
açsın.
Eee, Almanlarla
Hani Dutch Indies'i
Japonya bizi var.
uğraşacak onlar.
kaybedersek çok sıkıntı. Ben oraya hazırlık yapıyordum ondan dedim.
Nereye?
Ya Singapur'u tutuyorsunuz zaten.
Ben uçakları çekeyim mi anakaramdan?
Hı hı, evet.
Yanınıza.
<clears throat> E, kurulalım buraya. Ben zaten şu an e, her ihtimale karşı petrolle safe'liyorum.
Bakalım bazı fullenme havalimanları var arkadan. Gerçi ben basıyorum oraya tamam güzel.
Buyurun.
E, paşam biz e, mazlumların ve aynı zamanda da e, bu size yapılan ve diğer ülkelere yapılan saygısızlığı cezalandırmak için önce Amerikalılara sonrasında Japonlara gideceğiz. Ama bizim en büyük eksiğimiz petrol. Bizleri petrol konusunda destekler misiniz?
Ya şimdi şöyle, bize saygısızlık yapılmadı ya. Biz kiraladık orayı.
Paşam vatan toprağa verilir mi?
Ne?
Yok şöyle.
Paşam,
Şimdi aslında tüm nüfus orada bizim yönetimimiz tarafından yaşatılıyor. Ayrıca onun dışında diğer Türk
Paşam, paşam,
paşam doğduğunuz
topraklarımızı aldık.
paşam.
toprağı verdiniz. Paşam ne diyorsunuz?
Benim sizden tek istediğim şey petrol.
Hala bizde, merak etmeyin.
Ondan sonrasında zaten geri kalan da Japonların hükmü kalmayacak. Sizi misak-ı milliden de daha fazlasını veririz. Ve en, en önemlisi de size yaptıkları terbiyesizlikten dolayı onlar da onurlarını kaybeder. En çok değer verdikleri şey yani.
Yani petrolü bağlamasına bağlayalım da zaten ticaretten bayağı bir alınıyor şu an benden.
Alıyorum ama yetmiyor paşam, dolmuyor.
Sadece siz değil, başkaları da alıyor.
İşte benim eee, bağlanmasına ihtiyacım var paşam.
Tamam, o zaman savaşa girdiğimizde bağlarız.
Girdim, savaştayım şu an.
Siz ama yine de petrol almaya devam ettirin.
Alıyorum alıyorum yani yet
Paşam,
Tamam, bağladım.
yetmeyecek. Ee, İngilizler Fra- Amerika savaşında kaç gün?
paşam,
Kabul edin.
Teşekkür ederiz.
E, Nijerya'yı savunmanız gerekiyor yoksa tüm Afrika gidecek.
Savunamıyorum, askerim yok.
paşam bir şey merak ediyorum. Niye dört yüz sivil bastınız?
Evet, buyurun. Ya biz birine saldırmaya kalksak bin gün sürüyor da o yüzden biz de böyle bir karar aldık.
Sen aldın.
Peki slot sıkıntısı var mı sizin orada?
Yani bu kadar bir bastık, bir bu kadar daha hedefimiz var.
Allah şifa versin paşam.
Sağ ol, sağ ol.
İngilizler kaç gün?
Evet.
Ee, diyor.
doksan gün.
Atın e, hazırız. Havalimanlarını doldurabildiniz mi İngilizler? Vakit yok. Eğer ki inşa edilmesi gereken bir yer varsa yardımcı olabilirim de supply atıyordum en son.
Ya şimdi daha gerek yok. Önlerden havalimanı alıp ilerleyeceğiz.
Ben anti-air'ı anti-air'ı döşedim.
Ee, ben
İşte petrol sıkıntı olacak bana. O biraz.
Valla ben silo basıp Türkiye'den e, ve diğer hani şeylerden hepsinden satın almaya çalışıyorum. Çok fazla silo bastım.
Ha, çağırın atalım demand.
Evet evet. Çağıralım.
Anti-air.
Tamam çağıralım. Zor bir savaş olacak bu arada bu kadar kasılmış bir Amerika'ya karşı.
Çok. Hem de çok.
Çok zor bir savaş olacak evet.
Buyurun.
İngiliz.
İngilizler.
Ha, şey demandımız şey. on üç koloni toprakları, Asya'dan çekilmeniz, Texas, ya bütün şey Atlas kıyısı.
Yok. Kaç ay sonra girebiliyorsunuz?
Bir ay.
Yani.
Okey.
Ee, Almanlardan geçici yani bir süreliğine en azından Asas'ı isteyeceğim ya. Çeliğimiz yok.
Ee, evet.
Şey,
Efendim Asas Loren'deki çelik için bir süreliğine bize verir misiniz?
Buyurun.
Açığınız yoksa.
Onu verirsem açığım olur mu? Olmaz. Korun değilse geri bağla. Korun silinmemişse...
Yok korum. korum.
Tamam Tamam korun. Tamam
Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Açıyorum altı gün sonra savaşı.
Aç. Ee, senden şey isteyeceğim ben. Ee, Raj otonomi fokusuna gider misin? Develop Raj'a gidip e, Education'a gidip sonrasında Indian otonomiye gitsene. Çok kudurur.
Indian otonomi mi gideyim?
Çok komik olur.
Şurayı şurayı
İptal edeyim mi direkt South Africa'nın? on sekiz günü kalmış ama.
Ya sen bilirsin, istersen Develop'u bitir. Ee, ama hani eğer ki onu yaparsan çok tilt olur. <laughs> Açın açın açın.
Açayım mı savaşı?
Savaşı aç da tanklarımız konuştursun.
Hadi artık be savaşak.
Onunla bir savaş.
Kolola attım. Gelin hepiniz.
Malum sıkıntı başladı.
Attrition'da çözülür.
Hayır, petrol.
Vallahi bende de seksen üç gün diyor.
Ee, Fransızlara şöyle bir kıyak yapabileceğim.
Tank getiriyorum ya.
Bunu kabul edin.
Halifax e, şeyden sağdan şey yapıyor. Teşekkür ederim. Sağdan çıkarma atıyor.
Bana konvoy ve petrol bağlayabilecek biri var mı? Raid diyorum ya.
Evet ben diyorum bir dakika. O kanalı kapatın. Şeyleri kapatın.
Şurası sıkıntı.
Nereyi kapatalım?
Üstten gelecek.
Nereye kapatalım?
üstten gelecek üstten. Üst hariç kapatın.
Çıkarma atamıyor zaten. Ben şurada delirmiştir. Ben şey verdim ya.
Tamam Halifax'a çıkamadı. üç tane amfibi ölecek. Siz orta cepheden yarmayı oynayın. Tamam ben amfibilerini öldürüyorum.
Ee, benim acil Berlin'e dönmem lazım.
Tamamdır, görüşmek üzere. Öldü bu arada üç tane amfibisi.